Merhaba dostlarım ve tostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtacağız arkadaşlar. Ve bugün tanıtacağımız sunucu Red Hat Network arkadaşlar. Red Dead Network Skyblock sunucusu, hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, biz bu videoyu ikinci kere çekiyoruz bu arada. Birinci çektiğimiz videoda minik sıkıntılar oldu. O yüzden dolayı da ikinciyi çekmeye karar verdik. Size dedik kötü bir içerik çıkartmayalım arkadaşlar. Ve şu anda Skyblock tanıtımındayız. Ben çoğu şeyi ayrıntılı bir şekilde biliyorum. Hafif çıtırda bir oynadık zaten biz. O yüzden dolayı da sizlere gösterirken bir sıkıntı yaşamayacağım. Spawn bölgesinde başladığımızda etrafımızda yetenekler, ada paneli, ada günlük ödül ve yükseltmeler var arkadaşlar. Günlük ödülümüzden burada gelip görüyorsunuz ki günlük ödüllerimizi alabiliyoruz. Günlük ödülü aldığımda birinci gün olarak 250 deneyim, 250 dinar ve bir tane günlük anahtar bana veriyor bizlere. Adanızı kurduktan sonra ada panelinden yapabileceğiniz şeyleri buradan ada paneli kısmından görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yükseltmeleriniz olsun, ada ayarlarınız olsun yapabilirsiniz. Ve bir yetenek sistemimiz var. Yetenek sistemi nedir? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yetenek sisteminde mesela benim madenciliğim çok yükselmiş. Seviye 4'e gelmişim. Burada seviye 6'ya ilerletmek, seviye 7'ye, ben seviye 6'yım, seviye 7'ye ilerletmek olduktan sonra burada gördüğünüz gibi sarslı madenci, deneyimli madenci, işte kazma ustası vesaire vesaire vesaire. Bunlar level yükseliyor. Ve level yükseldikçe de benim kazandığım özellikler yükseliyor arkadaşlar. Başka bakayım ne? Savaşçı varmış mesela. Bak madenciyle savaşçım bayağı yükselmiş. Benim korucu bak. Sessiz koruma. Ondan sonra XP deneyim koruyucu. Ben fazladan XP kazanıyorum. Size göre daha yüksek bir XP kazanma oranım var arkadaşlar. Ve bunun da sistemini adamda kurdum zaten. Otomatik AFK kalarak bile bunlardan rahat şeyler kazanabiliyorum. Burada da is upgrade'lerimiz var arkadaşlar. Ada boyutu yükseltmesi, ada ev yükseltmesi şeklinde. Buradan is upgrade'lerimizin basic'i var arkadaşlar. Birazdan da adamıza gittiğimde ana tavsiyeni göreceğiz. Tamircimiz burada ve rütbelerimiz burada arkadaşlar. Rütbelerimiz de oyuncu, Aurora, Fauna, Phonos, neydi lan? Herulus, Herakleus falan değil miydi lan? Yok pardon, o düşünürdü ya. <laughs> O felsefeciydi kardeşim. Jüpiter, Lucifer, Herkül, Deolus, Babuna. Bunlar eski, yanlış değilsem antik Yunan mevzularından arkadaşlar. Burada direkt kasalar bizleri karşılıyor. Bizim kasa anahtarlarımız da şöyle birkaç tane vardı arkadaşlar. Şunları envanterimize alalım. Bizler bunları açtık. O yüzden bunları adaya koymayacağım tekrardan. Çok daha abartılı olmasın diye arkadaşlar. Efsanevi kasamızı tık açalım. Aa, başlangıç kasası çıktı. Hiç çok kötü çıktı bu arada. Spawner kasamızdan bir tane tavuk spawner'ı çıktı. Topraktan tak zaten kasa açıyorsun diyor. Açtım. Demir külçesi çıktı. Tamam.
Burada ne varmış? Alev kasası ve yetenek kasası arka tarafta arkadaşlar. Sen neysin? Kazan kaybet. Bu ne? Kazan kaybet. Bak. Bunun öncesindeki kazan kaybeti kazanmıştım. Acaba bunu kazanabileceğim mi? Dur bakayım. Aa, bunu da kazandım lan. Oğlum ben bayağı şanslıyım lan. <laughs> Yetenek kutusu. Bak. Bu yetenek kutusu nedir arkadaşlar? Size az önce gösterdiğim yeteneklerde yetenek kutusundan direkt size level çıkıyor. Bak direkt bir şans yetenek puanı kazanır. Yani bir tane şans yükseldi arkadaşlar. Hani normalde yaptığınız göreve göre yeteneğiniz yükseliyordu. Yetenek kutusundan çıkartır çıkartmaz direkt yükseliyor. Bu bayağı iyi bir şey. Fırtına kasasından oğlum bundan da spawner çıktı lan. Oğlum bayağı bir spawner çıktı lan. Ya var ya oğlum bu kadar çıkmamıştı lan normalde. Alev, günlük ve başlangıcımız kaldı. Alev kasasından da ver bakayım spawner. O kadar da değil, abartma dedi adam. <laughs> Bitsin bakalım. Hop. Bunların açılışı uzun sürüyormuş. Bak bunu değil de şu başlangıca bakacağım bir tane de. Sen nesin? Ha, başlangıçta normal başlangıç zaten. Bundan da patatestir, zarttır, zurttur çıktı arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Evet, kabul ediyorum. Ama şu anda ben o kadar önemli olabilecek seviyelerden çıktım arkadaşlar. Bir tane oyuncu bulsam bir tane oyuncu yok. Merkez adasında bak. Bir tane oyuncu bulsaydım oyuncuya verecektim. Tükürecektim arkadaşlar. Şöyle bir warp yazalım. Bu arada Shader Pack'le oynuyorum. Fark ettiyseniz hafif FPS farklılaştırmaları olabilir. Onun entegrasyonunu yavaş yavaş sağlıyorum arkadaşlar. İdare edin yani, biliyorsunuz yeni shader geldiğinde her zaman bunu yaşıyoruz. Bu alanda buğdayları kırarak dinar, XP, yetenek deneyimi ve takas coinleri elde edebilirsin. Buğdaylar envanterine gelmez diyor. Ondan sonra etkinliklerde daha da çok kazanabilirsin diyor. Şimdi burada normalde bak bal yazdım. Bunları normal kazdığınızda bak buğday parçacığı çıkıyor arkadaşlar. Ama bunlarla birlikte de paranız da zaten direkt yükseliyor. Sunucuya başlar başlamaz gelin babalar direkt buraya abanın, tamam mı? Adanıza da koyun mesela gerekirse bir tane işte yan hesap. Yan hesap oradan normal maden kazarken buradan da kazı yapın. Onu nasıl yapacağız diyorsanız da onu da bir sonraki videoda daha güzel bir şekilde sizlere açıklarım. Bak burada gördüğünüz gibi buğday parçacığı da çok hızlı bir şekilde yaptık arkadaşlar. Param da güzel bir şekilde yükseliyor. Zaten sunucu çok pahalı bir içeriklere yer alan bir sunucu değil. O yüzden dolayı kastığınız para mesela bak ben kaçta başladım? 500'de başladım. 690'a geldim. 150 para kastım ortalama 30 saniye içerisinde. 30 saniye içerisinde de 150 para çok iyi bu arada. Maden kısmımız var. Maden normal maden yaptığımız bir yer ama yine aynı şekilde madenler envanterinize gelmiyor. Burada madenci kasıyorsunuz arkadaşlar. Burada kastığınız madenlere göre yine aynı şekilde para geliyor mu acaba? Dur merak ettim. Bal. Tık tık ve tık.
Aa bak çok güzel. Burada da aynı şekilde para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunlarla birlikte madencinizi yükseltmiş oluyorsunuz. Şurada en çok altınlar ve lapisler veriyor. Zaten altın ve lapis üstü de yok arkadaşlar. Onları da kontrol edebilirsiniz. Burada slime'lar var. Tabii ki şimdilik slime'lar var. Belki ileriki seviyede slime'lar iptal edilebilir. O yüzden dolayı sunucuya başladığınızda direkt gelin slime balçık topunu kasın arkadaşlar. Çünkü sunucu içerisinde, daha doğrusu Skyblock içerisinde yapışkan pistonlar belli bir seviyeden sonra gerçekten önemli oluyor. Çünkü çoğu farm yapışkan piston aracılığıyla kuruluyor arkadaşlar. Adanızı genişletip yani bayağı bir farm kurabilirsiniz aslında. Bu oto taş farmları falan yapıyorlardı. Tam hatırlamıyorum onları ama onlara da yanlış değilsem başka güzel videolarda gösteririz. Bu ne lan, Kızıltaş'ın üstünde durunca bak kafayı yiyor Kızıltaş. <laughs> Açık arttırma kısmımız var arkadaşlar. Normal açık arttırma kısmı slash a şeklinde oyuncuların sattığı materyalleri açık arttırmadan görebiliyorsunuz. Köylü takasa geldik. Köylü takas kısmında bizlere buz alet takasları karşılıyor arkadaşlar. Sunucu içerisinde coin sistemlerimiz var ve coin sistemleriyle de takasları yapabiliyorsunuz. Kabus aletleri ve burada normal eşya takaslarımızı yapabiliyoruz. Bunların setleri de vardı da setleri şimdi nerede bilmiyorum arkadaşlar. Alev eşyaları. Coinlerimizi normal burada mesela bak buğday coinlerimizi takas coin'e çevirebiliyoruz. Taş, kömür, demir. Burada kastığınız her şeyin sizlere coinleri gelebiliyor arkadaşlar. Bu coinlerini birleştirip sonra da bunları yapabiliyorsunuz. Bak elmas parçacığından da direkt fly alabiliyorsunuz. O yüzden de elmas jeneratörlerinizi elmasa kadar yükseltip parçalarını alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada map gerçekten çok güzel. Güzel bir map olduğu da bak söylemek istiyorum. Şurada harbici güzel bir görsel sağlanmış. Şöyle de çok güzel bir ekran fotoğrafı alabiliriz arkadaşlar. Güzel olmuş. Güzel güzel. Bak map'i sevdim. Map'i sevdim. Büyük map. Ya çoğu yeri boş olsa da map'in büyük olması her zaman iyidir arkadaşlar. Acaba şurayı kırabiliyor muyuz? Çok merak ettim. Şimdi orası farm bölgesi ya. Tüh, burayı kıramıyormuşuz. O kadar da değilmiş arkadaşlar. Marketimiz var normal. Marketinden zaten alıp satabileceğiniz. Jeneratör sistemini göstereceğim birazdan. Yumurtalar. Yumurtalar dedi oyun içerisinde bulunan mobların yumurtaları. Blok, avcı, maden ve aşçı şeklinde arkadaşlar. Buradan ondan sonra günlük ödülümüzü aldık. Kutularımıza gittik. Arenamıza bir gidelim. Arenamız bir öncesinde yoktu bu arada. Bak videosunda, bir önceki videoda galiba yoktu. Arena gelmiş. Güzel bu arada arena. Küçük ama çok renksiz duruyor şu anda shader'dan dolayı. Çünkü gece. Kankam burayı bir gündüz yapabilir miyiz ya? Kurucu arkada bu arada da konuşmuyor. Önceki videoda da konuşmamıştım. Şöyle kurucu agam, bak gündüz yaptığında arkadaşlar arenamızın tatlışlığı belli oldu. Güzel bir arena. Küçük. Bu arada sevdim yani. Hiç fena değil. En azından rakibinizi rahat bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamiri zaten biliyoruz. Bosslarımız Lucifer, Nemesis ve Medusa arkadaşlar. Lucifer'ımıza gösterelim hafifçe. Lucifer bu bölge içerisinde doğuyor arkadaşlar. Lucifer'la vs atıyorsunuz. Lucifer'ı öldürünce değerli coinler kazanıyorsunuz.
Lucifer en güçsüzü. Ondan sonra Nemesis ve en güçlüsü de Medusa arkadaşlar. Bunları Medusa'ya tabii ki de arkadaşlarınızla birlikte saldırmanızı önereceğim. Tek başınıza girmeyin. Sıralamalarımızdaki arkadaşlarımıza da selam olsun. Hafif değişmiş bu arada. En çok canavar öldüren ben bak 228 tane öldürmüşüm bu arada. Burada Alperen Cansu manyağı vardı. Video çekelim dedik. Video çekiyoruz. Alperen Cansu'yu bir geldim baktım sıralamaya girmiş. Agalarımızla birlikte çekmiştik arkadaşlar bizim yönetim engellileriyle ama maalesef ki dediğim gibi videoyu atamadığımızdan dolayı iptal etmek zorunda kaldık. Onlara da selam olsun. Bana kızmasınlar. Daha güzel videolar çekeceğiz birlikte. Şans bloklarını anlatmama zaten gerek yok. Şans blokları doğduğunda kırarak değerli hediyeler kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir ISCO yazalım. Şimdi değerli arkadaşlar geldik. Ben dediğim gibi sunucu içerisinde hafif oynadığımdan dolayı belli bir sistem kurdum. Nasıl bir sistem yani diyeceksiniz. Arkadaşlar normal sunucuda oyuncu içi, yani daha doğrusu spawnerlar çıkarttığında moblar ölmüyor. Moblar ölmediğinden dolayı sizin slash minion markette arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu minyonlar arasından değer, mesela ben ne almışım? Reap'ın Slayer'ı, avcısı. Burada arkadaşlar avcı minyonunu aldım ama bunları beslemem gerekiyor. Bu neymiş? Besleyici minyon. Menzil 5. Kanka çok pahalı ama. Minyonlar çok pahalı. Ama mesela is upgrade. Is upgrade yazamıyorum bu arada. Is yazayım. Normal ada yükseltmelerine gireyim buradan, tamam mı? Ada ev yükseltmesi, ada boyut yükseltmesi. Aa doğru, burada şey vardı. Jeneratör sistemi vardı arkadaşlar. Is upgrade yok ki burada. Doğru bak yeni geldi. Is border'ı kapatabiliyor muyum ya? Is border ne olur kapansın. Oh çok teşekkür ederim. Oğlum bak şununla şunun arasındaki farkı sadece Shader'la oynayanlar anlar. Kafayı yiyorum ya. Çok güzel bu arada. Shader'ıma bayılıyorum arkadaşlar. Bu arada Reap Pack ile herhangi bir alakası yoktur. Benim daha buna <laughs> beynim yetmez arkadaşlar Shader'ı tamamlamaya. O yüzden dolayı. Bir de şöyle bir şey var. Bu avcının öldürdükleri size şey olarak geliyor. Sizin öldürdüğünüz olarak sayıyor. Aslında çok güzel bir şey. Ondan sonra ada seviye bloklarına bakabiliyorsunuz. Ada ayarlarına bakabiliyorsunuz. Ada sıralamalarına bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ada seviyesi, ada görevlerini buradan yapabiliyorsunuz ve burada ranklarınızı atlayabiliyorsunuz arkadaşlar bir sonraki. Tabii ki önce bu görevleri yapmanız lazım. Çalışma masası üret, fırın üret ve karşılığında da sana 250 dinarla 6 kemik vereceğim ben diyor. Normal çiftçimizi alıyoruz arkadaşlar. Çiftçinin toplayabildiği şeyler sınırlı. Sadece demir toplayabiliyor. Maden anlamında söylüyorum arkadaşlar bunları. Diğer madenlerimizi de buradan biz kendimiz toplayıp mesela zaten Çiftçiye bak, burada altın parçacığı düşüyor. Ama normal altınlara düşmüyor. Normal altınlara da zombi piglin'den sonra sizin kendinizin alması gerekiyor. Burada spawnerlarımız stacklenebiliyor arkadaşlar. Şu tavuk spawnerını falan da koyup, aslında yok pardon, bunları koymayacaktık değil mi? Ben bunları sizin eşliğinizde aşağı doğru attım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki biz adaletli bir insanız. <laughs> Oraya attık. Onlar fazlalık. Çünkü adalet olsun, ayıp olmasın arkadaşlar. Bunlar hafif bizim için bir destek. Aldığımız VIP'nin yanında gelen promosyon da arkadaşlar. VIP fiyatlarını da şöyle minik bir göstereyim sizlere. VIP fiyatlarımız 50 TL'den başlıyor ve en yüksek VIP olan Red Dead'de 400 TL'ye kadar. Şu anda %50 indirim var bu arada. Faydalanabilirsiniz sizler de arkadaşlar. Adada sınırsız uçma hakkım varmış benim. Bütün VIP'lerde mi öyle? Yok. Mega VIP'den itibaren 175 TL ve bununla birlikte bilet içerikleri de çok iyi arkadaşlar. Benimkinde gördüğünüz gibi 2 tane golem, 2 piglin, daha doğrusu 2 inek, 1 piglin şeklinde burada verildi arkadaşlar. Bu 10 saatlik uçuş hakkı veriyor bana. Zaten sınırsız ada fly'ım var lan. 10 saatlik uçuşu ne yapacağım? Herhalde VIP bittikten sonra kullanabilmem için. İşin kısası bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki de sunucu içerisinde daha da tanıtılması gereken şeyler vardı. Ama bizler bu kadarını söyleyelim ki sizler de gelip daha ayrıntılı bir şekilde öğrenebilin arkadaşlar. Bu arada burası Alperen Cansu'nun eviydi. <laughs> Alperen buraya ev yaptı. İçine de küfürler müfürler yazmış. Terbiyesiz. Ondan sonra şurada bak edepsiz şeyler yazıyor, gördün mü? Bak bok mok yaz. Ahlaksız. Sizleri seviyorum. Bir beğenmezsen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir sonraki videoda görüşmek üzere olsun. Sağlıcakla kalın. Like atmayanlara çok kötü şeyler olur bak büyük ihtimalle. Like atın, abone olun. Bay bay.